Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Her ay olduğu gibi bu aydan itibaren başta öğrencileri ilgilendiren bir dizi değişiklik yürürlüğe girecek. 1 Ağustos itibariyle yürürlüğe girecek değişikliklerden bahsedelim şimdi. Ağustos ayı özellikle gençler için önemli yenilikleri beraberinde getiriyor. 1 Ağustos itibariyle eğitim garantisi geliyor ve öğrenci kredileri artıyor. Ancak yeni ay aynı zamanda enerji müşterileri ve işe gidip gelenler için de değişiklikler getiriyor. BAföG'e hak kazanan öğrencilerin temel ihtiyaç oranları %5 oranında artarken ebeveynlerinin veya partnerlerinin gelirlerine ilişkin ödenekler de %5,25 oranında artacak. Buna göre temel ihtiyaç ücreti 452 Euro'dan 475 Euro'ya çıkıyor. Artık ebeveynleriyle birlikte yaşamayan öğrencilere kira için ayda 360 Euro yerine 380 Euro verilecek. Mesleki deneyimin tanınması, mesleki doğrulama ve dijitalleşme yasası 1 Ağustos itibariyle yine yürürlüğe giriyor. Kanun insanların mesleki yaşamlarında da önceden eğitim almadan kazandıkları yeterlilikleri, becerileri ve deneyimleri resmi olarak belirleyip belgelendirmeyi amaçlıyor. Buna göre kazanılan deneyim kurumlar aracılığıyla sertifikalandırılabilecek. Sertifikalar sanayi ve ticaret odalarının yanı sıra Ocak 2025'ten itibaren esnaf odaları aracılığıyla da alınabilecek. Peki sertifika almak için şartlar neler? Mesleki deneyim ilgili meslekte alınan eğitimin 1,5 katı kadar olmalı. Başvuru sahibinin en az 25 yaşında olması gerekiyor. Gençlere eğitim yeri garantisi, yani çeşitli çabalara rağmen eğitim yeri bulamayan gençlere yönelik eğitim garantisi yine geçerli olacak. Örneğin çok az eğitim yerinin bulunduğu bölgelerde iş bulma kurumları ve iş bulma merkezleri bu gençlere son çare olarak şirket dışı eğitim teklif etmek zorunda kalacak. Belediyelere 30 kilometre sınırlamasında kolaylık, Karayolu trafik yasasındaki reformun ardından Federal Meclis ve Federal Konsey Temmuz ayında karayolu trafik düzenlemelerinde ilgili değişiklikleri onaylamıştı. Buna göre belediyelerin örneğin oyun alanları, okul yolları veya yaya geçitlerinin önünde 30 kilometre hız sınırı uygulaması kolaylaştırıldı. Yönetmelik Federal Kanun Gazetesi'nde yayınlandıktan sonraki gün, yani muhtemelen Temmuz sonu veya Ağustos ayı başında yine yürürlüğe girecek. Esrar etkisinde direksiyon başında olanlar için de yeni değişiklikler var. Esrar tükettikten sonra araç kullananlar için belirli bir sınır getirildi. Karayolları Trafik Kanunu'nda öngörüldüğü üzere kanında 3,5 tetrahidrokanabinol değerini aşan miktarda uyuşturucu bulunan sürücülere 3000 euroya kadar para cezası verilebilecek. Uyuşturucuyla birlikte alkol de tükettiği tespit edilen sürücülerin cezası da daha yüksek olacak.
Isıtma desteği var. Ağustos sonundan itibaren bunun için başvurular başlıyor. Planlandığı gibi Ağustos ayının sonundan itibaren müstakil evlerin sahipleri de KfW Kalkınma Bankası'ndan ısınma sistemi değişimi için sübvansiyon başvurusunda bulunabilecek. KfW satın alma ve kurulum için uygun maliyetlerin %70'ine kadar sübvansiyon sağlıyor. Berlin-Paris arası gece treni seferlerinde de değişiklikler var. 12 Ağustos 25 Ekim tarihleri arasında demiryolu ağındaki inşaat çalışmaları nedeniyle Berlin'den Paris ve Brüksel'e yapılan gece treni seferleri iptal edilecek. Bu bağlantı ancak Aralık ayında gece treni programına eklendi ve Halle, Erfurt ve Mannheim üzerinden çalışıyor. Hamburg ve Berlin arasında İK trenlerinde de değişiklik var. 16 Ağustos 14 Aralık tarihleri arasında Hamburg-Berlin arasındaki İK trenlerinin yolculuk süresi 45 dakika uzayacak. Trenler Stendal üzerinden yön değiştiriyor. Ayrıca seferler her saat başı bir trene inecek. Dresden ve Prag'a giden IC trenlerinin kalkış ve varış noktası ise Hamburg yerine Berlin olacak. Vodafone bazı akıllı teknoloji cihazlarını devre dışı bırakıyor. Vodafone 1 Ağustos 2024'ten itibaren bazı akıllı teknoloji cihazlarının kullanımını kısıtlayacak. Şirket 2 yıl önce bu cihazların satışını durdurmuştu ancak mevcut müşteriler hala bunları kullanabiliyordu. Önümüzdeki ay itibariyle entegre sim karta sahip olan cihazlar devre dışı bırakılacak. Çıkarılabilir sim kartı olan cihazlar da başka bir sağlayıcının sim kartı kullanılabilecek. Bu değişiklikten etkilenecek cihazları söyleyelim. Curve bisiklet ışığı ve GPS takip cihazı, Neo çocuk saati, V-Multi, V-Pet, V-SOS bandı, ADAC e-şarj tarifesi de sona eriyor. Elektrikli araçlarını ADAC e-şarj tarifesini kullanarak şarj eden ADAC üyeleri 1 Ağustos 2024 tarihinden itibaren bu tarifeyi kullanamayacak. Bu kararın nedeni ise ADAC ve MBV arasındaki işbirliğinin sona ermesi. Bu aksaklığa rağmen ADAC gelecekte üyelere alternatif bir ücretlendirme tarifesi sunabilmek için halihazırda yeni bir ortak aradığını belirtiyor. Ağustos ayı değişiklikleri bunlardı. Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.